Bugünkü konumuz mevsimler ve iklimler. Arkadaşlar, ilk önce dünyanın şekli ve hareketleri konusunu işleyelim. Dünya geoid şeklindedir. Geoid kürenin kutuplarında basık, ekvatordan şeklindir. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaparken güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Tamam arkadaşlar. Dünyanın güneş etrafındaki dönme ekseni ile yörünge düzlemi arasında 23 derece 27 dakikalık açı vardır. Arkadaşlar, burası çok önemli. Bunu ezberleyelim. Dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru saat yönü tersi dönmesi sonucu gece ve gündüz meydana gelir. Ayrıca gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkının meydana gelmesi de yine dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden kaynaklanır. Dünya kuzey ve güney olmak üzere iki yarım kürede oluşur. Kuzey ve güney yarım kürede dünyanın güneş ışığına dik alabileceği en uzak noktalara dönence adı verilir. Kuzey yarımkürede yengeç, güney yarımkürede oğlak dönencesi bulunur. Arkadaşlar, yengeç dönencesi yani kuzey yarımküre. Şurası da güney yarımküre yani oğlak, güney yarımküre oğlak dönencesi, kuzey yarımküre yengeç dönencesi. Mevsimlerin oluşumu. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönme, güneşin etrafında ise dolanma hareketi yaptığından söz etmiştik. Dünyanın güneş etrafında bir turu 365 gün 6 saat sürer. Bu süreye bir yıl denir. Dünyanın kendi etrafında dönme ekseni eğiktir. Dünyanın güneş etrafında dolanması ve eksen eğikliği mevsimlerin oluşmasını sağlar. Mevsimlerin oluşumu dünyanın güneş etrafındaki hareketi sırasında güneşe yakın veya uzaklık oluşuyla ilgili değildir. Arkadaşlar, bunu şaşırtmalı olarak çok sorarlar, şaşırtmalar olarak. Ama bu yanlıştır. Mevsimlerin oluşumu dünyanın eksen eğikliğinden dolayı güneş ışığını dik ve eğik almasının bir sonucudur. Güneş ışığını dik alan bölgelerde yaz, eğik alan bölgelerde ise kış mevsimi yaşanmaktadır. Yani eğik gelen kış, dik gelen yaz.
Eğik alan bölgelerde ise kış mevsimi yaşanmaktadır demiştik. Bu iki durumun arasındaki zamanlarda da ilkbahar ve sonbahar mevsimleri yaşanmaktadır. Dünyanın dönme eksenindeki eğiklik iki yarımkürede aynı zamanda farklı mevsimler yaşanmasına sebep olur. Mesela kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken güney yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Kuzey yarımkürede ilk bahar yaşanırken güney yarımkürede sonbahar yaşanır. Dünyanın dönme eksenindeki eğiklik iki yarımkürede aynı farklı mevsimler yaşanabilir. Dünyanın dönme eksenindeki eğiklik iki yarımkürede aynı zamanda farklı mevsimler yaşanmasına sebep olur. Dünyanın güneş çevresinde dolanması sırasında güneş ışınları bazen kuzey yarımküreye bazen de güney yarımküreye dik gelir. Bu nedenle güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Güney yarımküre kış mevsimini yaşarken kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Bizim az önce çizdiğimizin aynısını yapmış bu da. 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık. Mevsimlerin başlangıcı olarak 4 önemli tarih bulunmaktadır. Bunlar 21 Haziran, 21 Aralık, gün dönümü ve 21 Mart, 23 Eylül gece ve gündüz eşitliği tarihleridir. 21 Haziran'da dünya birinci konumda bulunur. Yani şurada bulunur. Evet, dünya birinci konumda bulunur. Dünya bir konumundayken güneş ışınları kuzey yarımküreye dik açıyla düşer. Bu tarih kuzey yarımküre için yaz mevsiminin başlangıcı yani bura yaz. Pardon, yaz. Güney yarımküre için kış mevsiminin başlangıcıdır. Pardon arkadaşlar. Şura yaz çünkü bakın. Şura kuzey yarımküre. Bura yaz. Bura kış. Bura kuzey. Bura güney. Yaz mevsiminin başlangıcı güney yarımküre için kış mevsiminin başlangıcıdır.
21 Haziran'da kuzey yarımkürede en uzun gündüz, güney yarımkürede en uzun gece yaşanır. 23 Eylül. Dünya iki konumunda bulunur. Dünya iki konumundayken güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Bu tarih kuzey yarımküre için sonbaharın başlangıcı, güney yarımküre için ise ilkbaharın başlangıcıdır. 23 Eylül'de dünyanın her yerinde gece ve gündüz eşitliği sağlanır. Gece ve gündüz eşitliğine ekinoks adı verilir. 21 Aralık'ta Dünya 3 konumunda bulunur. Dünya 3 konumundayken güneş ışınları güney yarımküreye dik açıyla düşer. Bu tarih kuzey yarımküre için kış mevsiminin başlangıcı, güney yarımküre için yaz mevsiminin başlangıcıdır. 21 Aralık'ta kuzey yarımkürede en uzun gece, güney yarımkürede en uzun gündüz yaşanır. 21 Mart'ta Dünya 4 konumunda bulunur. Dünya 4 konumundayken güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Bu tarih kuzey yarımküre için ilkbaharın başlangıcı, güney yarımküre için ise sonbaharın başlangıcıdır. 21 Mart'ta dünyanın her yerinde gece ve gündüz eşitliği sağlanır. Arkadaşlar şimdi 21 Mart'ta dünya 4 konumunda diyor. 4 konumunda diyor. Yani 21 Mart'ta şura ve biz 21 Mart'ta da ilkbahar yaşıyoruz. Hani kuzey yarımküre için ilk BH ilkbahar yani. Güney yarımküre için son bahar. Dünya kutuplardan basık yani geoid şekilde olduğu için dünyanın her noktası eşit miktarda güneş ışını almaz. Ekvatora yakın bölgelere gelen güneş ışınları kutuplara yakın bölgelere gelen güneş ışınlarından daha dik düşer. Bu da ekvatora yakın bölgelerin sıcaklığının kutuplara yakın bölgelerin sıcaklığından fazla olmasına neden olur. Güneşten gelen ısı ve ışık enerjisinin mevsime olan etkisini belirleyen yardımcı faktör yeryüzünün ısıyı soğurma oranıdır. Yeryüzünden olan yansıma miktarı düşük olan alanlar daha fazla enerji soğuran alanlardır. Çöller güneşten gelen ışınların yaklaşık %25'ini yansıtmaktadır. Bu yüksek soğurma oranı nedeniyle çöller fazla ısınmaktadır. Kutuplarda bulunan buz kütleleri ise zaten küçük açılarla gelen güneş ışınlarını etkin olarak yansıttığı için kutuplar daha soğuk olur.
Burada da zaten çölü göstermiş. Burada da kutupları göstermiş. Ülkemiz aynı anda dört mevsimin yaşandığı nadir ülkelerden biridir. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış tüm güzellikleriyle ülkemizde yaşanmaktadır. Mevsimlerdeki bu çeşitlilik ve ülkemizin iklim özellikleri bitki örtümüzün de çeşitlilik kazanmasında rol oynamıştır. Bu durum tarım, ticaret ve turizm yönünden ülkemizin sahip olduğu önemli bir avantajdır. Ülkemizde aynı anda farklı mevsimler yaşanır. Arkadaşlar, konumuz bitti. Konuyu tekrar etmeyi unutmayın. Arkadaşlar, ben bu dokümanı www.fensepetim.com'da aldım. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.